Hadi artık yavaş yavaş. Değil mi Yiğit? Nasıl? Herifi delirtmek için kızın benzemiyor değil mi? Aa, pardon. Sen aile kuracaksın değil mi onunla? Aşıksın. Çocuk da var falan filan. Hadi onları geçelim. Adamın taşıdığı altınları çalmalar. Dükkanını altından almalar. Bölgesine konmalar. Sesin çıkmıyor Yiğit. Ha? Kız tavlamaktan bahsetmiyoruz Yiğit. Adamın boynuna ilmek geçirmekten bahsediyoruz burada koçum. Hiç mi heyecanlanmıyorsun? Ha? İşte Yiğit Bey. Bitirme sorusu. Mezuniyet ödevi. Hı? Yüksek lisans tezi. Hadi. Sahne senin. Vur tekmeyi, gönder düşmanını. Çıkar.
Son tekmeyi sen vur Nihat Bey. Beni cehenneme bu yiğitin eliyle gönderme. Bunu bana borçlusun. Bu son isteğim.
Yok öyle. O şeref Yiğit'e ait. Yiğit yapacak onu. Aslında bu herifi sana çiftlikte vermek istiyordum ama olmadı. Neyse, bizim için de heyecan oldu değil mi? Şimdi gidelim birer kadeh bir şeyler içelim. Sonra benim uçağa yetişmem lazım. Bir zaman yokum. Acele et Yiğit. Çocuklar, biz dışarıda bekleyelim. Yiğit'le Sadullah'ı baş başa bırakalım.
Sana bu zevki yaşatmayacağım.
Bak, senin karşına aldığın adam işte böyle bir adamdı. Ölüm korkusuyla bile düşmanına yalvarmadı. Sana dar ağacında bile intikamını alma zevkini yaşatmadı, yürüdü gitti. Nasıl bir dünyaya adım attığının şimdi farkına vardın mı Yiğit? Böyle adamların ve böyle adamlarını icap ettiğinde asan adamların dünyası burası.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.